Her gece uyuduğumuzda yine deprem mi olacak, yine deprem mi olacak duygusuyla yaşamak çok kötü bir şey. Uykularımız kaçıyor bazen.
2021 yılı Temmuz ayından 2024 yılı Temmuz ayına bakarsak eğerse artış oranı korkunç. %602. Yani konut fiyatları İstanbul'da Merkez Bankası'nın resmi verilerine göre 6 kat artmış, 7 katına çıkmış.
Fiyatların artışıyla bunu ödeyemeyeceğimizi düşündük ve mali destek paketi de çıkınca İBB'den oraya başvurduk.
Eğer belediye uzun vadeli ve düşük faizli kredi veriyor ve bunun altına giriyorsa bu vatandaşa yapılacak en büyük iyiliktir. Yani en büyük hizmettir.
İstanbul Yenileniyor sistemine sadece dar gelirli vatandaşlarımız değil, riskli yapıda oturduğunu düşünen herkes başvurabilir. Ama dar gelirli vatandaşlarımıza ekstradan mali destek yardımında da bulunuyoruz.
Yerel yönetim olarak, Büyükşehir Belediyesi olarak vatandaşların yaşama hakkını savunan bir taraftan özellikle dar gelirli kesimlere yönelik bir mali destek programını hayata geçirmiş bulunuyoruz.
Vatandaşa güçlü bir finansal destek sağlayacağız. Dar gelirli emeklilerimizin inşaat maliyetlerinin %65'ini biz karşılayacağız.
Ekrem Bey'in bazı taahhütleri vardı. Onları yerine getireceğini biliyorduk, güveniyorduk ona.
Adım Mehmet Çiftçi, 40 yaşındayım. 40 yıldır da bu mahallede yaşıyorum.
İsmim Kazım Biray, 1955 doğumlu, 69 yaşındayım. Binamız 6 katlı, 18 daireden ibarettir.
Deprem İstanbul'un en yakıcı gerçeği. Yakıcılığını daha fazla arttıransa bu gerçekle ne zaman yüzleşeceğimizi bilemiyor oluşumuz.
99 depremini yaşadığımız için, yani kendim yaşadım bunu bizzat. Başka bir evde yaşıyorum. Ailemin ve çocuğumun da aynı duyguları yaşamasını istemiyorum.
Biz o acılardan yeterince ders almadık, yapılması gerekenleri yapmadık.
Deprem korkusundan dolayı kentsel dönüşüme karar verdik.
Bir kenti depreme hazırlamak için o kenti oluşturan bileşenleri deprem dirençli yapmak lazım. Bir kent de genellikle şu bileşenlerden oluşur. Birincisi yönetimdir. İkincisi halk. Üçüncüsü altyapı. Dördüncüsü yapı stoku. Beşincisi ekosistem ve çevre. Altıncısı ise ekonomidir.
Hızlı tarama sistemiyle Büyükşehir'den geldiler. Başvurduk. Binamız El sınıfı en riskli durumdaydı.
Bizim derdimiz deprem dirençli kent oluşturmak. İlla kentsel dönüşüm lafının hoşuna gidiyorsa deprem dirençli kentsel dönüşüm diyeceksin. O zaman yönetimi, halkı, altyapıyı, yapı stokunu, ekosistem ve çevreyi ve ekonomiyi deprem dirençli tümüyle, bütüncül olarak yapacaksın. İşte o dönüşümün depreme bir faydası var. Öbür türlüsü daha çok müteahhitlik işi olur.
2021 yılı Temmuz'undan 2024 yılı Temmuz'una kadar son 3 yılda inşaat maliyetleri %410 arttı. Yani 4 kat arttı, 5 katına çıkmış oldu.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi 25 yılda yapılmayanları yapabilmek, kentsel dönüşümü hızlandırabilmek için 2021 yılında İstanbul Yenileniyor diyerek yola çıktı.
İstanbul'da riskli yapıda oturduğunu düşünen vatandaşlarımız eğer yapılarını yenilemek istiyorlarsa istanbulyenileniyor.com adresine girerek tüm süreçlerini anahtar teslimine kadar takip edebilirler.
Toplantı yaptık. %51'i sağladık. En sonunda İstanbul Yenileniyor'a başvurduk.
İstanbul'da yöneticilerin dediği gibi İstanbul'un %60'ı, %60'dan hatta fazlası deprem dirençli değil. İyi mühendislik hizmeti almamış, görmemiş, iyi beton kalitesi olmayan, iyi demir kalitesi olmayan, korozyonu olan, çoğu yerinde de yani doğru dürüst zemin etüdü yapılmamış, iyileştirilmemiş temel, ciddi bir temel sistemi de olmayan, sırf rant uğruna müteahhitlerin vicdanına terk edilmiş, hizmet görmemiş binalar şeklinde. Şimdi böyle bir yer şu anda İstanbul ve İstanbul deprem bekliyor.
Tabii ilk başladığımızda müteahhitlerden fiyat aldık, müteahhitlerle görüştük. Tabii ki fiyatlar o zamanlar biraz daha makuldü. Ekonomik kriz olmamıştı, daha pandemi çıkmamıştı.
Türkiye genelinde konut fiyatlarında uzun süredir artış trendi var. Bunu da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası verilerinden de görebiliyoruz. 2021 yılı Temmuz ayından 2024 yılı Temmuz ayına bakarsak eğerse artış oranı korkunç. %602. Yani konut fiyatları İstanbul'da Merkez Bankası'nın resmi verilerine göre 6 kat artmış, 7 katına çıkmış.
Yapı stoğunu yenileme koşullarında en zorlandığımız alan şu: ekonomi. Yani vatandaşın eğer imkanı yoksa bu yapının yenilenmesi mümkün olmuyor. Dolayısıyla depreme hazır bir hale bu kent gelemiyor.
Türkiye Mart 2018'den itibaren ağır bir iktisadi buhran içerisine girdi. Mart 2018'den günümüze kadarki olan sürede İstanbul Ticaret Odası'nın araştırmasına göre ki hayat pahalılığı artış oranı %732. Yani fiyatlar yaklaşık olarak 7 kat artmış, 8 katının üstüne çıkmış. Dolayısıyla her ücret seviyesi bu düzeyde artmamışsa eğer net bir yoksullaşma olduğunu söyleyebiliriz.
Bazı müteahhitlerle görüşmeler yaptık. 3-4 müteahhiti çağırdık. Onlar bize yarısını peşin istediler. Bunlar da bize ağır geldi. Bazıları arkadaşlar veremezdi.
Yurt dışında uzun vadeli kredilerle, mortgage dediğimiz kredilerle ev sahibi olmak mümkün. Kirası öder kadar kolay olmasa bile ona yakın ölçüde insanlar 20'li yaşlarında işe ilk başladıktan sonra bu kredilere başvuruyorlar ve neticesinde ev sahibi oluyorlar. Ödedikleri her para kira yerine mülkiyete gidiyor ve memnuniyet duyuyorlar. Türkiye'de ise uzun vadeli borçlanma zor.
İstanbul'da deprem gerçeğine karşı harekete geçmenin önündeki en büyük zorluk ekonomik gerçekler. Bu iki gerçeğin çarpışması özellikle dar gelirli vatandaşların binalarını kentsel dönüşüme sokmalarına engel oluyor. Ama artık bu güçlüğü aşmaları gereken yolda yalnız değiller. Yanlarında İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Kiptaş var.
Yerel yönetim olarak, Büyükşehir Belediyesi olarak vatandaşların yaşama hakkını savunan bir taraftan özellikle dar gelirli kesimlere yönelik bir mali destek programını hayata geçirmiş bulunuyoruz.
İstanbul Yenileniyor sistemine sadece dar gelirli vatandaşlarımız değil, riskli yapıda oturduğunu düşünen herkes başvurabilir. Ama dar gelirli vatandaşlarımıza ekstradan mali destek yardımında da bulunuyoruz.
İBB Kiptaş Kentsel Dönüşüm Mali Destek Paketi kapsamında İstanbul Yenileniyor platformuna başvuran dar gelirli ve emeklilere inşaat maliyetinin %65'ine varan oranda destek verilecek.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu 2024 yerel seçimler öncesinde bir seçim vaadi açıkladı. Aslında bu seçim vaadi değildi. Bu sahada, uygulamada karşılaştığımız bir zorluğu teknik anlamda nasıl çözerizin cevabıydı. Ne dedik biz?
Vatandaşa güçlü bir finansal destek sağlayacağız. İstanbul Yenileniyor kapsamında dar gelirli vatandaşlarımıza ait 50 bin riskli konutun inşaat maliyetlerinin %60'ını dar gelirli insanlarımız için biz karşılayacağız. Kentsel dönüşümde en fazla mağduriyeti yaşayan kesimin emeklilerimiz olduğunu tespit ettik. Dar gelirli emeklilerimizin inşaat maliyetlerinin %65'ini biz karşılayacağız.
Ekrem Bey'in bazı taahhütleri vardı. Onları yerine getireceğini biliyorduk, güveniyorduk ona.
Mali destek paketinde işte dediğimiz gibi daha önceden bir haberimiz yoktu bundan. Biz Kiptaş'la görüşmeye gittiğimizde tesadüfen öğrendik. Kiptaş'ın müdürüyle görüştük. Böyle böyle bir şeyden bahsetti bize. Gerekli evrakları istedi. Onları karşıladık.
Vatandaşımız binasıyla ilgili istanbulyenileniyor.com adresine girip başvurusunda bulunuyor. Orada bir takım belgeler, bir takım binasıyla ilgili bilgiler isteniyor. O bilgiler girildikten sonra Kiptaş marifetiyle bu analiz ediliyor ve vatandaşa bir teklif sunuluyor. Şimdi İstanbul'da 3 milyonun üzerinde emekli olduğunu biliyoruz. Bunların da 810 bin, 850 bin civarında emeklinin de sadece emekli maaşıyla geçindiğini biliyoruz. Bunların da 400 bin civarında en düşük emekli aylığıyla geçindiğini biliyoruz.
İstanbul Yenileniyor kapsamında Kiptaş'la uzlaşma sağlanan projeler için dar gelirli ve emeklilere verilecek desteğin nasıl hesaplanacağı da belli oldu.
Bir hane halkı geliri 51 bin liranın altındaysa %40, 34 bin liranın altındaysa %60'a kadar destek sunuyoruz. Eğer burada oturan hane halkı hem emekli hem dar gelirli ise ekstradan 5 puan daha bunun üstüne ekliyoruz.
Emekli olursa %65 İBB'nin verdiği yardımlardan faydalanacağız.
Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığımız üzerinden bir gelir testi yapıyoruz. Bu hanedeki geliri tespit ediyoruz. Vatandaşın üzerinde herhangi bir mülk olup olmadığını tespit ediyoruz. Farklı başka bir yerden bir geliri var mı yok mu? Bu gelir tespitini yaptıktan sonra evet bu vatandaşımız, bu hane bu mali destek almaya hak kazanabilir diye Kiptaş'a gönderiyoruz.
Mali destek paketi çıktığında gerçekten hani sevindim. Yani çünkü biz Kiptaş'la görüşmeye gittiğimizde daha mali destek paketi diye bir şey yoktu ortada. Daha sonradan çıktığı için bunu görünce sevindik açıkçası.
Büyükşehir Belediyesi gerçekten kentsel dönüşüm süreçlerini dert ediyor. Dert ettiğinin en büyük karşılığı da bu destek paketidir. Biz vatandaşlarımızın gelir seviyesine göre bir mali destekte bulunuyoruz.
Mali destek paketinin önemi bizim için çok yüksek. Burada diğer bizim komşularımız, emeklilerimiz çok var. Mali gücü yüksek olan insanlarımız da yok. Bunlara destek olacağı için mali destek paketi bizim için çok önemli gerçekten.
Şimdi salt bir gerçeği, bir problemi dile getireceksek, belediyenin özellikle emekli olanlara, ihtiyacı olanlara, iyi durumda olmayanlara evini kentsel dönüşüme tabi tutmada, daha kaliteli bir yer yapmada verdiği %65'e kadar çıkan bir kredi var. Uzun zamanlı bir kredi. Bu son derece yararlı ve faydalı bir şey. Vatandaşın beklediği de bu olmalı. Eğer belediye uzun vadeli ve düşük faizli kredi veriyor ve bunun altına giriyorsa bu vatandaşa yapılacak en büyük iyiliktir. Yani en büyük hizmettir.
Kapsamlı bir şekilde bakarsak bunların esasında bir merkezi planlamanın parçası olması gerekiyordu. Ama Türkiye'de bu sorunun bugünlere kadar itilmesi, bu kadar büyük boyuta ulaşmasından ötürü inisiyatif alan, ilk muhatap olan yerel yönetimler oldu ve bence de şu andaki süreç için en uygun adres burası.
Tüm süreçler bittikten sonra vatandaşların tek yapması gereken depreme dayanıklı yeni binalarının tamamlanmasını beklemek. Üstelik hiçbir endişeye kapılmadan. Zira tüm bu çalışma sadece iki kelimeden oluşan ancak anlamı çok büyük bir teminatla destekleniyor. Kiptaş güvencesi.
5 yıl boyunca gerçekleştirdiğimiz kentsel dönüşüm ve sosyal konut projelerinde daha da önemli bir nokta, hemen hemen hiç gecikme yaşanmamıştır.
Kiptaş daha güvenli. Kiptaş'ı yani bazı olaylar oluyor. Müteahhitler bırakıp gidiyor. Yarım kalıyor binamız. Onun için Kiptaş güvenli diye Kiptaş'a başvurduk.
İBB bir marka, Kiptaş da Türkiye'de bu anlamda bir marka.
Kiptaş şirketi olarak bugüne kadar başladığımız tüm inşaat süreçlerini 18 ayla 24 ay arasında tamamladık ve bu süreçleri de vatandaşlarımızla yaptığımız sözleşmelerde yükümlülük altına alıyoruz. Dolayısıyla vatandaşlarımızın Kiptaş'la yapacağı çalışmalarda herhangi bir tedirginlik yaşamasına gerek yok.
Kiptaş, vatandaşa güvence vermekle kalmıyor. Ayrıca ödeme kolaylıkları da sağlıyor. Tüm bunlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nce yapılan kira yardımlarıyla birleşince kentsel dönüşüm çok daha kolay oluyor.
Biz bu binaların en hızlı şekilde dönüşebilmesi amacıyla ilave bir kira yardımı veriyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın verdiği kira yardımının üzerine 7.000 liralık bir kira yardımı yapıyoruz. Ama kiracılar bu süreç içerisinde gördüğümüz kadarıyla en mağdur olan kesim olduğundan kiracılara yardım yapıyoruz. Bu dönem itibariyle de emekliye 9.000 liralık bir kira yardımı yapıyoruz.
7,5 kira yardımı devlet ödüyor. İBB'de 9.000 yardım veriyor. Toplamda 16.500 lira yardım alıyor.
Özellikle riskli yapıda oturan ve dar gelirli vatandaşlarımıza kamu bankalarının uzun vadeli düşük faizli borçlanma imkanı sunması gerekiyor. Kiptaş'ın şu anda elinde salt çoğunluğu alınmış 27 binin üzerinde bağımsız birim var. Ve bu sayının çok yakın zamanda 50 binin üzerine çıkacağını öngörüyoruz. Ve 50 bin riskli yapının da yaklaşık %20'sinin bu mali destek paketinden faydalanacak kriterde olduğunu tahmin ediyoruz.
Vatandaşımızı ekonomik koşullarını görüyoruz zor koşullarda ama bizim İstanbul'u afete dayanıklı hale getirmemiz lazım. Vatandaşımız gönül rahatlığıyla başvurusunu yapsın.
İstanbul'da riskli yapıda oturan tüm vatandaşlarımızı yapılarını yenilemesi için istanbulyenileniyor.com adresine davet ediyoruz.
Belediyenin yaptığı kadar hükümet de yapmaya, bu işe el atmaya kalkarsa bu iş çok daha hızlanır. İstanbul özellikle yapı stoku bakımından çok kısa zamanda çok daha dirençli hale gelir ve vatandaş da bundan umutlu olur, mutlu olur. Bu işi becerir.
Herkesi istanbulyenileniyor.com adresine başvurmaya davet ediyorum.
Yani İstanbul'da çünkü Kiptaş'la görüşmelerini tavsiye ederim açıkçası. Yani süreç şeffaf bir şekilde ilerliyor.
İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin çatısı altındaki iki kurum arasında atılan bu imzayı değerli buluyorum. Yarınlarda İstanbul'umuzun 39 ilçesiyle atılacak işbirliği imzalarını şimdiden heyecanla bekliyorum.
İstanbul deprem gerçeğine, İstanbulluysa ekonomik gerçeklere karşı şimdi daha güçlü.
Yolumuz açık olsun. İstanbul'umuzun bütün binaları güçlü ve dayanıklı olsun.